Arkadaşlar 18.000 kupa oldum. Arkadaşlar buradaki mega kutudan arkadaşlar karakter çıktı arkadaşlar, bakın ne çıktı. Arkadaşlar oradaki mega kutudan Squeak çıktı, Squeak. Arkadaşlar Squeak çok güzel karakter. Arkadaşlar ben yanlış moda girdim. Hesaplaşma artı girecektim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu maçı da oynayalım. Arkadaşlar karakter çok güzel. Arkadaşlar iyi ki çıktı. Çok güzel. Çok sevdiğim bir karakter. Arkadaşlar karakter o kadar güzel ki. Ateş ediyor. Arkadaşlar Squeak cidden çok güzel ya. Arkadaşlar ben tek hesaplaşmada oynayacaktım Squeak. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Squeak çıktığında şarjım biraz az arkadaşlar. O yüzden yani video daha kısa olabilir. Arkadaşlar bu maç bitsin. Evet arkadaşlar maçımıza geçtik ve arkadaşlar hesaplaşma artı girdim. Tek hesaplaşma artı girdim arkadaşlar. Çünkü daha iyi olur. Bir kişi aldım. Bir Brock var, onu da alayım. Aldım. Arkadaşlar karakter çok güzel. Ateş etti mi yani kime değerse ona yapışıyor. Cidden çok güzel bir karakter arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar internet biraz kötü, o yüzden idare edin. Arkadaşlar bakın daha kutuları kimse almamış. Temiz.
Evet arkadaşlar, 20 kupa kazandık. Bakın. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımıza geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar çok şanslıyız. Önümüzde 3 kutu var. Oradaki diğer kutuları da alırsak 5 güç puanımız olacak. Yani şu EMZ'yi alalım. Arkadaşlar şu anda 7 güç puanımız olacak. Şunları da alınca. Şu ikisini. Arkadaşlar benim matematiğim iyidir. Arkadaşlar şu Mike'ı da alırsak aldık. Arkadaşlar 12 güç puanımız var. Geriye kalan bir tane Nita. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar oyuna veriyorum. Tekrar maça giriyoruz. Arkadaşlar ben böyle tekrar oyuna yapa yapa bayağı bir kupa kasarım. Squeak'le. Evet arkadaşlar işte Squeak bildiğiniz gibi çok güzel. Yani aranızda Squeak olmayanlar varsa inşallah çıkar. Ve de. Arkadaşlar bana göre bütün karakterler çok güzel. Yani bir çıksa bile sevinirdim arkadaşlar.
Let's do this.
Arkadaşlar bu sefer olmadı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar ben şuradaki 3 tane kutuyu aldıktan sonra hemen ortaya gideceğim. Arkadaşlar adam daha yeni kutuyu alıyor. Neyse arkadaşlar. Bunları alalım. Arkadaşlar şu anda bunları alınca 2 oldu. Şunu oradan 4. Ha. Arkadaşlar 6 güç puanımız olacak. Şunu da alırsak 7. Alamadık. Yine de. Arkadaşlar canım bayağı bir azaldı ben.
Arkadaşlar bu oyu da aldım. Tamam. İyi. Arkadaşlar şu mayınlar beni gıcık ediyor. Şu Bo'nun mayınları var ya, çok kötü onlar. Arkadaşlar internette biraz kötü. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bir sonraki maç. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçımda görüşürüz arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, internet çok iyi değil. Yani arkadaşlar benim evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza geçtik ve arkadaşlar ben vallahi arkadaşlar Squeak'le bayağı güzel bir kupa kasarım. Tara beni alamayacağını bilmiyor büyük ihtimal. Arkadaşlar Tara'yı ben bir alayım. Arkadaşlar neden böyle oluyor ya? Arkadaşlar neden böyle olduğunu ben de bilmiyorum. Genellikle yanımdaki kişi beni öldürüyor. Arkadaşlar ben direkt ortaya gideceğim. Şunu da alırsam 3 güç puanı oluyor ama almayacağım arkadaşlar. Burada 4 güç puanı yapabiliriz. Hatta şu ikilileri alacağım arkadaşlar ben genellikle. Hemen ilk önce. Çünkü onlar 2 tane kutu, o yüzden. Arkadaşlar ben bu haritayı biraz çok sevmiyorum. Genellikle ben bu haritada kaybediyorum çift hesaplaşmada. Herhalde karakterlerin kupası yüksek diye burada. Arkadaşlar şu anda birinci olduk benim bence. Yani arkadaşlar çünkü karşıdaki kişiler biraz daha noob olduğundan bence birinci olduk. Arkadaşlar ama bu ne ya? Bir türlü kazanamıyoruz ama.
Arkadaşlar işte böyle kazanamıyorum. Anlamadım neden kazanamadığımı. Arkadaşlar yani canım çok azalıyor. O yüzden kazanamıyorum. Arkadaşlar şuradakileri bir de şu görünen iki kutuyu alırsak 5 güç puanımız oluyor. 5 tane daha alırsak 10. Maçı kazandık demektir, tamam. Arkadaşlar onu Crow'a bırakamam. Crow'a bırakamam. Affedersin Crow'a ama onları sana bırakamam. Arkadaşlar internet çok kötü ya. İnternet çok kötü olmasa ben o Crow'u öldürürdüm. Arkadaşlar eş var. Eş sıkıntı. Arkadaşlar ama ben hep kaybediyorum. Haksızlık ya. Arkadaşlar büyük ihtimal birinci olamayacağız. Ben biliyorum birinci olamayacağız. Yani arkadaşlar alalım. Leon. Leon oradan da eş. Bir de Tara gelse tam olacaktı. Ay. Arkadaşlar kazanmam imkansız. Al şurada bir Stu. Arkadaşlar oradan da Nita. Arkadaşlar kazanmamız çok zor. Zaten kutuları bir saatte kırıyor Squeak. Kutu almak da çok zor, o yüzden kaybettik. Evet. Peter tarafından öldürdü. Abi kim? Bu Jacky beni kovalar tahmin. Kovalamadı iyi. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar ama şunlar beni hep öldürüyor ya. Ölecek güç puanlarını almadan beni kovalıyor.
Güç puanlarına gitti arkadaşlar. İyi ki güç puanlarına gitti. Gitmese ben ölmüştüm. Arkadaşlar Jackie kızdı, kızgın emoji attı. Aha. Evet arkadaşlar, kazandık. Arkadaşlar Squeak çıktı, iyi olmuş. Arkadaşlar iki taraftan da Lola geliyor. Bu ne ya? Arkadaşlar beni öldüren Lola ölsün. Arkadaşlar bu ne ama ya? Arkadaşlar bu ne ama ya? Bir türlü kazanamıyoruz ama. Ben bu tiki alırım. Arkadaşlar almadığım kişiler bana gıcık oluyor. Gıcık ediyor beni o yüzden. Arkadaşlar bu adamı da Arkadaşlar bu adam daha oyunu bilmiyor ya. Bu da Bo'yu yeni almış. Ben Bo'yu alalı bayağı uzun süre oldu. Arkadaşlar evet. O da güç puanına geldi. Biliyordum o güç puanını alacağını Darryl'ın. Kaçma gel kaçma. Arkadaşlar buradakiler o kadar noob ki. Evet arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve